Evet, devam edelim. Şimdi Art T V'de sanat köşesi. Bu ama eski bir gazetenin bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde çıkmış dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli Yeni Ortam gazetesinin sanat haberleri sayfasındaki çeşitli, e, sanatlara ilişkin haberler. Mesela grafik sanatları konusundaki Serpil Akdoğan'ın makalesini okuduk, eleştirdik. Sinemayı okuduk, bunu da yorumladık. Şimdi, e, plastik sanatlar ya da heykelcilik diyelim ona. Heykelcilik konusunda Saim Bugay'ın Güzel Sanatlar Galerisi'nde tek figürü, figürden oluşan sergisinin haberini okuyorduk. Ona devam edelim. Saim Bugay neden böyle bir sergi açtığını, amacının ne olduğunu şöyle izah ediyor. Bugüne kadar figüratif çalışmamıştım. Bu sergimde böyle bir çalışmayı sunuyorum. Üstelik tek bir çalışmayı. Bunu bir şeyi anlatmak için yaptım. Amaçlı elbet. Genellikle bir sanatçının imzası büyük paralara satılır. Ve orijinal tek yapıtlara sahip olanlar paralı insanlardır doğal olarak. Az paralı ya da parasız olanlar bu eserlere yaklaşamazlar. Edinme olanakları yoktur. Ben bunu değiştirmek istedim. Bu sergiyle anlatmak istedim ki bir yapıt tek olmasın ancak pahalı olanın malı olmasın. Düzeltiyorum, ancak paralı olanın malı olmasın. Çoğalsın, çoğaltılsın, herkesin olabilsin. Az paralı olan da alabilsin, sanatı gerçekten seven de. Saim Bugay'ın sergisi on yedi Aralık'a kadar açık kalacaktır. Bir başka haber. Serap Murathanoğlu ile Esin Korcan ilk kişisel sergisini açıyor. Geçen yıl Neşet Ünal atölyesinden mezun olmuş Serap Murathanoğlu ile Esin Korcan ilk kişisel sergisini yirmi Aralık'ta Cumalı Sanat Galerisi'nde açacaktır. Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ni geçen yıl bitirmiş iki genç sanatkarın ilk şahsi sergisini Sergisinin sanat çevrelerinde ilgiyle karşılanması beklenmektedir. Halen Avni Arbaş ve Abidin Dino'nun eserlerinden derlenmiş bir serginin izlendiği Cumalı Sanat Galerisi'nde on dokuz Aralık gününe kadar sürecek olan bu sergiden sonra iki genç sanatçının eserleri izlenecektir. Ünlü Fransız sanatçısı Jean Deplas konser vermek üzere önümüzdeki ay içinde Türkiye'ye gelecektir. Bir konferans haberi. Türkiye'deki kazı tarihçesi ile tarih, kazı tarihçesi ile ilgili bir konferans verilecektir. Türk arkeolojisinin öncülerinden, ön, ön, öncülerinden Hamit Zübeyir Koşay bugün Ankara Arkeoloji Müzesi'nde bir konuşma yapacaktır. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde kazılar yapan ve birçok prehistorik yerlerin merkezlerini ortaya çıkararak, şehir merkezi yani, şuradaki sentrumlara mı acaba tekabül ediyor? Birçok prehistorik yerlerin merkezlerini ortaya çıkararak arkeoloji dünyasına tanıtan Hamit Zübeyir Koşay, bugünkü konferansında Türk kazı tarihçesini anlatacak, Türkiye'deki bilimsel kazıları ve bu kazılar neticesinde elde edilen verileri örnekleriyle tanıtacaktır. Konferans saat öğleden sonra dörtte başlayacaktır. Öte yandan yarın saat öğleden sonra akşam üzeri altıda Ertem Kültür Merkezi'nde Timur Selçuk da hafif batı müziğin işlevi konusunda bir konferans verecektir. Selçuk bu konferansında ülkemizde yaygınlaşan bir tür olan batı müziğinin tarifini yapacak, örnekleriyle işlevinin ne olduğunu belirtecektir. Televizyon alemi. Kaynanalar adlı dizi Ocak ayında tekrar yayına giriyor. T V'nin sevilen dizisi, T R T'nin, T V'nin sevilen dizisi Kaynanalar Ocak ayında tekrar ekrana gelecektir. Uzun bir süre televizyondan uzak kalan Kaynanalar'ın tekrar ekrana gelmesi televizyon seyircilerinin büyük bir kısmı tarafından merak ile beklenmekteydi. Bu arada internette bu Kaynanalar dizisinin pek çok bölümünü yüklemişler. Meraklısı oradan tekrar tekrar izleyebilir. Yine bunun gibi Türkiye'de T V'de ya T R T'nin çeşitli kanallarında vakti zamanında yayınlanmış olan ilginç pek çok program bugün internette mevcuttur. Şimdi e, bugünkü imkanlarla bir kişinin kendi tercihi ve seçimleriyle e, enformasyon küreciğini kendisine göre belirlemesi mümkündür. Mesela bir kişi bugün kendi seçimiyle sadece bin dokuz yüz yetmişlerin e, kültürel ürünlerini, şovlarını, tiyatrolarını izleyebilir. bin dokuz yüz yetmişlerin e, aleminde yaşayabilir ya bin dokuz yüz altmışların, o seçime bağlı. Tabii netice itibariyle e, şahıs yetişirken ve kültürlenirken kendi içerisinde doğduğu ortamın, ailesinin, çevresinin, toplumunun, o dönemin e, verilerini alarak özümsüyor. Ondan sonra onun ötesindeki e, alemlere belki duyargalarını açarak oradan da kendisine bir takım malumatları, fikirleri alarak özümsemeye başlıyor. Şimdi e, ama bugünkü bugünkü dünyada adeta zaman yolculuğu tabir edilen bir şeyi kültürel e, faaliyetlerle yapıp zamanda seyahat etmek mümkündür. İşte o zamanda sanal seyahatin usullerinden biri sahaflar ve eski kitaplar ve eski gazetelerdir. Bir diğeri de vakti zamanında e, yayınlanmış programların, kültürel programların, yani piyeslerin, e, konserlerin kayıtlarını izlemektir. Bu büyük bir imkandır aslında. Yani aklı başında herkesin e, aydın olma niyetinde olan, aklı başında herkesin bu imkandan yararlanması lazımdır. Mesela burada da kaynanalar. Yine aynı kadroyla yayına girecek olan Kaynanalar ailesine bu kez bir de torun eklenecektir. Şimdi aslında burada ilginç bir mesaj veriliyor. Nüfusun hızla arttığı bir dönemdir o dönem. Nitekim Atilla İlhan bu gazetedeki köşesinde e, Türkiye'nin nüfusunun artmasına bir güzelleme yazarak bunun Türkiye'nin stratejik gelişmesine ve istikbaldeki emperyal Türkiye hedeflerine bir vesileyi teşkil edeceğini e, açık ve seçik olarak yazmıştı. Onu, o, o, o yazıyı yorumlamıştık. İlginçtir. Bir kültürel belki e, faktör olarak kaynanalar gibi bol şamatalı bir ailenin, hatta birkaç ailenin içerisinde yeni bir e, bebenin girmesi ve bir torunun ortaya çıkması ilginç bir mesajdır.
Şimdi böylece düşündüğümüzde e, bu gazetenin öyle lalettayn veya tesadüfen kurgulanmış olmadığını bir bir niyetle, bir stratejik planla adeta e, kotarılmış olduğunu seziyoruz. Dizinin yaratıcısı olan Tekin Akmansoy'un yaptığı açıklamaya göre Kaynanalar'da yine Sevda Aydan, Tekin Akmansoy, Sermin Hürmeriç, Defne Yalnız gibi isimlerin oyunları izlenebilecektir. Bu defa bir torun ile Kuşkonmazoğlu adlı yeni bir güldürü tipiyle karşımıza çıkacak olan Kaynanalar'ın ilk bölümü Kantar Almanya'da adını taşımaktadır. Ocak ayının ilk haftasından itibaren yayına girecek olan dizinin şimdi hazır olan diğer bölümleri ise Atma, Atma Avcı, Hırsız, Sünnet Düğünü ve Rüya adlarını taşımaktadır. Diğer bölümlerin de hazırlıklarının yapıldığı açıklanan dizinin içinde bu kez Tekin Akmansoy güncel olaylara da yer verdiğini açıklamıştır. Ne demek? Tuluat üslubunda bir tuluat üslubunda bir kurgu yapmış demek ki. Tuluat. Hat sanatı, tuluat sanatı. İsimleri ama böyle geçmiyor.